Sebze ve meyveler semt pazarlarındaki tezgahlarda yerini aldı. Bakalım geçen haftaya göre etiket fiyatlarında değişim oldu mu?
Aman kuzum işte pahalı görüyorsunuz.
Sebze almışız.
Evet.
Fasulye aldık, domates, salatalık.
Evet. Evet.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar yüksek.
Meyve tezgahındaki etiket fiyatları şu şekilde. Geçen hafta 10 liradan olan üzüm bu hafta 15 TL. İncir ise geçen haftaya 50 TL'ydi. Bu hafta kilosu 25 TL'den satılıyor. Şeftali, kayısı ve erikte de şu anlık bir değişim söz konusu değil. Geçen hafta da 10 TL'ydi. Bu hafta da yine tezgahlarda 10 TL'den satılıyor.
Görüyorsun 200 lira veriyor, hiç dayanmıyor. <laughs>
Sebze tezgahında ise sadece kabak ve patlıcanda değişim görülüyor. Geçen hafta 7,5 TL olan kabak şu anda kilosu 5 TL. Patlıcansa 12,5 TL'ydi geçen hafta, bu hafta 10 TL. Domates yine aynı, kilosu 12,5 TL'den, salatalıksa yine 6,5 TL'den satılıyor.
Vallahi ne bazısı iyi bazısı yüksek.
Siz neler aldınız?
Patates aldım
Kaça aldınız?
10 lira.
Patates alacağım. Patates biraz pahalı. O biraz dursun. Domates alacağım şu anda. Kabak alacağım.
12,5 TL domatesin kilosu.
Ya maalesef yani yapacak bir şey yok. Çünkü evde çok çocuk aç. <laughs> Almamız lazım yani.
Yazın sevilen lezzeti kavun ve karpuzdan da sevindirici haber geldi. Kilosu şu anda karpuzun 3,5 TL'den, kavununsa 10 TL'den satılıyor ve ilerideki günlerde de etiket fiyatlarının düşmesi bekleniyor. Neler aldınız?
İki tane bir kavun bir karpuz.
Etiket fiyatları parçalar 3 parça 10 lira. Maydanozumuz ucuz 2 tane 5 lira. Marullarımız 8 lira 10 lira. Bu hafta biraz limonda biraz artış var. 30 lira kilosu limonun.
Limon halen rekorda galiba, değil mi?
Aynen öyle de biraz daha yükselmesi bekleniyor yani.
Geçen hafta kaçtı limon?
25.
Bu hafta?
Bu hafta 30 lira.
Niye böyle pahalı peki?
Hani sıcaktan olduğu için bir de depodan geliyor artık. Taze limon bitti. Hepsi Ürgüp'ten geliyor şu anda.